Bugün itibariyle bakıldığı zaman e, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in e, katılımıyla e, başlayan enerji üretimi bugün itibariyle beş nokta dokuz milyar kilowatt saat. E, onun da ülke ekonomisine katkısı yaklaşık olarak on yedi milyar T L e, barajımızın bugünkü e, kazancı. E, bu konu tabii yapım aşamasından e, bugüne kadar birçok kez hem e, dış güçler tarafından hem de içimizden bu projeye karşı eylemler düzenlenmeye çalışıldı. Ancak burada devletimizin gücü, devletimizin gücü sayesinde bugün e, yaklaşık altı milyar kilowatt saat enerji üretimi yapılmış oldu barajımızda. Burada da aslında bu projeyle de devletimizin gücü e, gösterilmiş oldu. E, bu barajımızın tamamlanmasıyla birlikte e, mansabımızda Cizre Barajı da yapılabilir hale gelecek. Burada da yaklaşık yedi yüz altmış beş bin dekar alan e, modern sulama kavuşacak.
Burada kaç kişi çalıştı yapımında?
Yapım aşamasında en yoğun olduğu dönemlerde dört bin beş bin kişiye istihdam edildi. Ee, şu an içinde barajımızda yaklaşık üç yüz kişi. Ee, bu proje kapsamında devam eden bir iş, e, işlerle birlikte de şu an yedi yüz kişi civarında çalışılıyor.
Ben on yaşındayken bu barajın etütleri yapılıyordu. Yapıldı hatta doğrusu. Çok hükümetler gelip geçti, başbakanlar gelip geçti. Hiç kimse bu projeye el atılmadı. Son Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımız Tayyip, Tayyip Erdoğan Başbakanken bu proje el at, Allah razı olsun bu proje el atıldı. Bu Ilısu Barajı yapıldı ve bu hale geldi. Kolay kolay bu baraj yapılmadı. Terörün baskısı çok oldu. İnsanlarımız kaçırıldı. Hatta e, Siirt tarafından bir altı tane korucumuz şehit edildi. Bu baraj kolay kolay bu hale gelmedi. Allah Sayın Cumhurbaşkanımızdan bin kat razı olsun. Bu baraj güvenlik güçlerimizin katkısı oldu, polisimizin katkısı oldu, korucularımızın katkısı oldu. Bu duruma geldi. Benim kendim köyümden üç tane yeğenimin barajdan çalıştıkları için terör örgütü bunları kaçırıldı.
yedi sekiz gün Gabar'da ellerinden kaldı. Son tabi şansımız varken süreçti diye bırakıldı. Yani bu baraj Allah Cumhurbaşkanımızdan razı olsun. Katkısı olan bakanımızdan, Cumhurbaşkanımızdan Allah bin kat razı olsun. Barajın köyümüz şu anda benim kendi köyüm sahil şeklinden, barajın dibinden sahil şeklinde oldu. E barajın sahisinden Mardin'e serbest gidip geliyoruz, köprü yapıldı. Mardin Midyat arasında güzel yol yapıldı. Batman'a Batman'a güzel yollar yapıldı, köprü yapıldı, tünel yapıldı. Yollarımız barajın sahasinden güzel şekil güzel oldu. Allah Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve bakanlarımızdan razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Memnunuz. Allah bin kat razı olsun.